Sen dinlemiyor musun beni? Ha? Sana Yiğit aşağıda diyorum. Hadi çık odamdan, sonra konuşuruz. Çık.
Niye İclal? He? Zor durumda mı kalırsın? Dün gece benim kaldığım gibi mi?
Ben dün gece sana zarar vermek istemedim.
Ama verdin. Senden rica etmiştim. Hayatımda ilk kez senden kendim için bir şey istemiştim. Dün gece benim için önemli dedim. Mahvetme demiştim. Sen ne yaptın peki? Benim senin için yaptığım onca şeyden sonra sen dün gece ne yaptın?
Kes sesini. Kes sesini bak, aşağıda herkes duyacaklar. Delirdin mi be?
Umurumda bile değilim değil mi? Gözünde benim de, benim hayatımın da en ufak bir değeri yok değil mi?
Yeter! Yeter, sus artık ya. Duyacaklar diyorum sana.
İclal'in sesi mi o?
Vallahi telefonda kavga ediyor herhalde.
Tamam sen in aşağıları toparla. İn.
Tek bir şey duymak istiyorum İclal. Sadece tek bir şey. Senin için yaptığım tüm şeylerden sonra ben dün gece böyle bir teşekkürümü hak ettim. Biliyor musun? Ne kaybettiğim iş, ne batıracağım ajans. Bunların hiçbiri benim umurumda değil. Ama dün gece o hissettiğim değersizlik. Allah beni kahretsin ki hala umurumda olan tek bir şey var, o da bu İclal. Bana hissettirdiğin o değersizlik. İşte bu benim umurumda.
Neredesin Nur ya? Neredesin?
Güzel, sen de buradasın. O iftiracı, o yalancı nerede ha?
Nur!
İclal'le konuşmadan buradan gitmeyeceğim.
Nur sakin ol.
Cevap ver bana. Bana bunu nasıl yaptın İclal? Cevap ver. Yanındaki çocuğu da mı umursamadın?
Allah'ım ne diyor bu adam?
Kendine gel. Kendine gel artık ya. Dün gecenin seninle bir ilgisi yoktu diyorum sana.
Olay çıkarmaya gelmedim. Ama o yalan söylüyor ve bunu itiraf edecek.
İşte bütün mesele bu, anlamıyor musun? Karnımda benim çocuğumu taşıyorsun ama bunların hiçbirinin benimle ilgisi yok.
Sen ne dedin? Sen ne dedin? Sen ne dedin? Ne dedin sen? Ne dedin? Ne dedin? Sen ne dedin?
Senin ben. Sen ne dedin? Ne dedin? Seni ben. Ben seni öldürürüm.
Ne oluyor teyze? Teyze ne oluyor teyze? Teyze! Teyze!
Bayıldı.
Teyze! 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 İclal. İclal ambulans çağır. İclal ambulans çağır hadi. Ambulans çağır İclal.
Tamam, tamam ben çağırıyorum.
Git. Git hemen ilaçlarını getir. Kızlara söyle hemen. İclal pencereyi açsana.
Alo.
Hava gelsin.
Kozan Çiftliği'ne çok acil bir ambulans istiyoruz.
İclal hadi dondun kaldın, pencereyi aç diyorum sana.
Lütfen çabuk. Evet, Kozan Çiftliği. Bekliyoruz.
Teyze. Teyze. Kaldır biraz başını. Teyze. Fırat nerede kaldın?
Yiğit, Yiğit bir şey yap.
Ver suyu ver. Getirin, getirin. Hiç merak etme teyze, iyi olacaksın. İyileşeceksin teyze, iyi olacaksın. Hiç merak etme. İclal, ben arabayla takip edeceğim sizi. Sen de bin ambulansa, hadi teyzemin yanına bin. İclal, hadi neyi bekliyorsun? Uyansana. Geleceğim ve konuşacağız, tamam mı?
İyi olsun, o önemli olan şu an. Buraya güya İclal'den hesap sormak için gelmiştim. Ne oldu böyle?
Ben bilmiyorum.
Yakana yapışmıştı.
Ya bilmiyorum dedim ya Nur. Pardon. Sesimi yükseltmek istemedim. Sinirlerim bozuldu biraz. Tutunmak için. Tutunmak içindi galiba. Ya siz içeri girmeden önce de başım dönüyor, ölüyorum falan diyordu.
Öldürürüm dedi.
Kafası karıştı herhalde. Bilmiyorum. Yani ne dedi, ne yaptı hiçbir fikrim yok. İlk defa biri gözümün önünde böyle fenalaşıyor. Ben biraz panik oldum galiba.
Umarım ciddi bir şey yoktur. Haber aldığınız zaman bana da haber verirseniz sevinirim. Fırat Bey, iyi misiniz? O kadar kötü bir şey olamaz. Bak ambulans da hemen geldi. Başka bir şey mi var?
Ben
Çok kötü görünüyorsunuz. Aytül Hanım yüzünden değil herhalde.
Hayır. Hayır ya Senin haberin yok tabii. Sancaktar kampanyayı bitirdi.
E haklı. Tüm Türkiye benden nefret ediyor. Ne yapacaktı adam? Görüyorsunuz değil mi? İclal'e hayır diyemediğiniz için o gece sadece bana değil, kendi kalenize de gol attınız.
Nur bak, benim kafam çok dağıldı. Şu an iş konuşacak durumda değilim.
Aferin Kerem Bey'e. Bu cezayı hak ettiniz. Ama biliyor musunuz? Ben hak etmedim.
Nur daha sonra... Allah'ım. Allah'ım ben ne yaptım? Ya ben ne yaptım ya?
Anne. Anneciğim ne olur aç gözlerini anne. Hadi.
Hadi İclal. İclal. Gel. Gel hiçbir şey olmayacak merak etme gel hadi. Hiçbir şey olmayacak.